Selamlar. Biliyorsunuz şu ana kadar kanalda birçok bilgisayar toplamıştık sizlerle beraber. Ama bilgisayar toplamanın en zor olmuş olduğu zamanlardan bir tanesindeyiz. Çünkü dolar hem çok yüksek seviyelerde şu anda hem de ekran kartlarında bir stok problemi vardı. Şu an yavaş yavaş onlar çözülüyor olsa bile yine de ekran kartı fiyatlarının düşük olduğunu söyleyemeyeceğim. Bundan dolayı birçok kişi bilgisayar almayı düşünüyorken bütçe yetersizliğinden dolayı biraz uzaklaşmıştı. Şu ana kadar kanalda 8.000 lira, 12.000 lira gibi aslında giriş segment diyebileceğimiz bütçelere bilgisayar toplamış olsak bile uzun zamandır hiç bu kadar düşük bir bütçeye düşmemiştik. Yani bugünkü videomuzda sizlerle beraber uzun zamandır benden istemiş olduğunuz uygun fiyatlı bir bilgisayarı topluyoruz. Bu bilgisayarımızın fiyatı ne kadar mı diye soracak olursanız hazır mısınız? Geliyor fiyat, davullar. 3999 lira, küsuratı yok. O kalan 1 lirayla da su falan alırsınız. Güzel bir fiyat performans bilgisayarı toplayacağız bugün sizlerle beraber. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Bugün sizlerle beraber toplayacağımız bilgisayar bir APU sistem. APU sistemlerin özelliği ne diye soracak olursanız bilenleriniz vardır ama ben tekrardan bilmeyenler için bir açıklayayım. Bu sistemlerin ekran kartı olmuyor. İşlemcinin içerisindeki grafik birimini kullanarak görüntü alabiliyoruz. Yani siz bu bilgisayarı oyun gibi yüksek güç gerektiren işlerde kullanmaya çalıştığınızda çok iyi bir performans almayacaksınız. Ama mesela dizi izlemek olsun, Word, Excel, PowerPoint gibi uygulamalardan okul projeleri yapmak olsun, bu tarz şeyleri rahatlıkla yapabilecek bir bilgisayar. Oyun tarafına geldiğimizde ise ya çok güncel olmayan oyunları ya da güç gereksinimi az olan oyunların en düşük ayarlarını 720 pikselde oynarsınız. Bu bilgisayarla hani 30 FPS civarı bir değerler alabilirsiniz. Bu bilgisayarla beraber alacağınız deneyimden de kısaca bir bahsetmek istiyorum. GT 1030'a göre daha düşük bir deneyim alacaksınızdır. Ama ilerleyen vakitlerde şu an belki bütçeniz yoktur. Bütçeniz olmuş olduğu vakitte bu sistemin bir ekran kartı takviyesi yapabilirsiniz. Veya bir arkadaşınızın bir ekran kartı vardır. O bir yerden sonra yeni bir ekran kartı alırsa eskisini size verebilir ve siz bu sisteme ekran kartı takabilirsiniz. Bu tarz ilerleyen vakitlerde ekran kartı geliştirmeleri yapabilirsiniz. Bu sisteme 1650'ye kadar ekran kartları takabilirsiniz. 1660'ın bir oyun testlerine baktığımda bazı oyunlarda bir darboğaz yapıyor olsa bile hani arkadaşınızın ne bileyim 1050'si olabilir, 1060'ı olabilir, belki yeni bir 1650 alırsınız. Bu tarz ekran kartlarını daha sonradan bu bilgisayarımıza takarak güncel oyunları rahat bir şekilde oynayabilecek bir hale getirebilirsiniz bu sisteme. Sizlere bu bilgisayarımızın özelliklerinden de bir bahsetmek istiyorum. Bilgisayarımızın işlemcisi AMD Ryzen 3 3200G işlemcimiz. Ryzen işlemcilerinin sonunda G ibaresi barındıran tüm işlemcilere içerisinde bir grafik birimi olmuş olduğunu belli eden bir gösterge. Bunu da böyle bir söylemiş olayım dedim.
Bu 3200G işlemcimiz APU sistemlerde sıklıkla tercih edilen bir tane işlemci. Fena da olmayan bir performans alacağız bu işlemciyle beraber. Hani bu seviyeli bir bilgisayar için diyeyim. İşlemcimiz AMD'nin Zen Plus mimarisini taşıyan bir işlemci. 4 core 4 thread ve 2019 yılında çıkmış olan, baktığımızda güncel sayılabilecek bir işlemci diyebilirim bu işlemcimiz için. Ve bu işlemcimizin içerisindeki grafik birimi ise RX Vega 8. Zaten bu grafik biriminin bize vermiş olduğu performansları videonun sonundaki oyun testimizde göreceksiniz. Çok yüksek performans beklememek lazım ama ufak tefek bazı oyunlarını tabii ki kaldıracaktır. Ve işlemci fanı olarak da bu işlemcimizin kutusundan çıkmış olan stok fanı kullanacağız. Bir sonraki parçamız ise RAM. APU sistemlerde RAM yüksek bir önem taşıyor. Çünkü APU sistemler şu şekilde çalışıyor. Sistemimizde bir ekran kartı olmadığından dolayı, tabii ki ekran kartının içerisindeki bellek diye bir durum da ortada olmadığından dolayı biz VRAM olarak kendi RAM'imizin belli bir kısmını kullanıyoruz. Ve bugün sizlerle toplayacağımız sistemde 8 GB'lık RAM'imizin 2 GB'ı bu VRAM'e, yani bu grafik işlemi için gidecek. Yani bize kalmış olan RAM miktarı 6 GB. Ki baktığımızda 6 GB güncel için çok da yeterli bir RAM seviyesi değil. Ve APU sistemlere özel olarak şöyle bir durum var. Mesela bu normal şartlar altında o kadar fark edecek bir değer olmasa bile APU sistemlerde çift kanal RAM kullanmış olduğunuz vakitte performansınız 1,5-2 kata kadar çıkabiliyor ve hani mesela 3200 MHz bir RAM kullanacağız bu sistemde, 3200 yerine 3600 MHz RAM takarsanız da %10-15 gibi bir performans artışı alırsınız. Peki biz bu sistemde hangi RAM'i kullanıyoruz? Crucial'ın Ballistix serisinden 8 GB 3200 MHz'lik bir RAM'ini kullanacağız. 8 yerine 16 GB olsaydı, 3200 MHz yerine 3600 MHz bir RAM olsaydı tabii ki daha yüksek performanslar alırdık ama hani bu işin sonu yok. Hani bunu arttırırsak bilgisayarın içerisinde ekran kartı takacak bir seviyeye bile getirebiliriz. Hani burada sistemi aslında ana olarak yapmaya çalıştığım şey uygun fiyatlı tutmak olduğundan dolayı bu sistemde biz 8 GB'lık bir RAM kullandık. Çünkü herkes bu sistemi oyun için kullanmayacaktır. Bazısı okul projesi için alıyordur vesaire. Bundan dolayı hani 8 GB gibi bir seçeneğimiz var. Ama dilerseniz bana 8 yetmez ben 16 istiyorum derseniz de Tebilon'un sitesinden ürünü açmış olduğunuz vakitte yanında hemen özel fiyatlı ürünler yazan bir sekme çıkacak. Oradan 8 GB RAM daha ekleyebilirsiniz sistemimizin yanına. Anakart olarak ise elimizde MSI'nin A320M A Pro bir anakartımız bulunuyor. Bu anakartımızın özelliklerinden de kısaca bir bahsedecek olursam kendisi micro ATX boyutlarında bir anakart. Baktığımızda giriş seviyeli bir anakart olduğunu söyleyebilirim ama bu tarz bir sistem için fazlasıyla yeterli olacak bir anakart. Anakartımızın üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. Bu RAM slotlarımızı 3200 MHz'e kadar ve 64 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. Üzerinde 4 tane USB 3.2, 2 tane USB 2.0 olmak üzere toplamda 6 tane USB girişimiz bulunuyor. Bu USB giriş sayısı da bizim için yeterli olacaktır. Depolama tarafına gelecek olursak ise bu sefer de elimizde Western Digital'in Green serisinden 545'e 431 okuma yazma hızı olan bir SSD'miz bulunuyor. Bu SSD'miz 240 GB'lık bir SSD, yani bu tarz bir sistem için okey diyebileceğim bir seviyede. Zaten hani Ağır oyunlar oynayamayacağınızdan dolayı içerisinde birçok oyunda da dolduramazsınız. O yüzden 240 GB bence bu sistem için yeterli diyebilirim. İlerleyen vakitlerde dediğim gibi bu sisteme bir ekran kartı takviyesi yaparsanız yanına bir de bir hard disk SSD ve M.2 SSD de alabilirsiniz tabii ki. Kasa olarak ise elimizde Frisby'nin FC9290G isimli bir kasamız bulunuyor. Bu kasamız temperli camlı bir kasa. Görünüş olarak ben gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Ve fiyatı tabii ki biraz daha uygun bir seviyede tutabilmek için güç kaynağımızı da kasayla beraber aldık. Bu kasamızın içerisinde 500 wattlık bir güç kaynağı bulunuyor. Kasamızda mid tower boyutlarında olan bir tane kasa. Ama bu videoyu çekmeden tam bir gün önce Tebilon'la konuştuk ve bu kasa yerine daha üst seviye bir kasayı, yani o da Performax'in 650 wattlık bir kasası ile değişebilirmiş bu sistem. Yani o kasayı daha uygun bir fiyata almışlar. Bundan dolayı daha üst seviye bir kasayı aynı fiyata size verebilirlermiş. Tam olarak kesin değildi. Olabilir, olmayabilir ama olursa gayet güzel olacak bir yenileme olur. Hem de fiyat artışı olmadan. Ürünler hakkında söyleyeceğim şeyler bu şekildeydi. Dilerseniz bilgisayarı toplamaya geçelim. Ondan sonra bilgisayarımızın küçük de olsa bir oyun testini yapalım. O zaman hadi beraber bir toplayalım bilgisayarı.
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone up there will find me. Till then I walk alone. I'm walking down the line that divides me somewhere in my mind. On the borderline, Line of the edge and where I walk alone. Read between the lines, what's up and everything's alright. Check my vital signs and know I'm still alive and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk up. My shadow's only one that walks beside me. My shallow heart's the only thing that's beating. Sometimes I wish someone out there will find me. Till then I walk alone.
Evet, bilgisayarı topladım geldim. Görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımız hemen arkamda duruyor ve ışıklarıyla bence gayet güzel bir görsele sahip. Zaten hani videonun başında söylemiş olduğum gibi bu bilgisayar tam olarak oyunu hedefleyen ve oyunda yüksek performans vermeye çalışan bir bilgisayar değil. Ekran kartımız yok, APU bir sistem ama yine de bu bilgisayarı kaldırabileceğini düşünmüş olduğum 3 farklı seviyede güçte olan 3 tane oyunumuz var. Bunlar ise sırasıyla GTA 5, Valorant ve Witcher 3. Bu bilgisayarımızı bu oyunlarda sırayla test edeceğiz. GTA 5 biraz eski bir oyun olduğundan dolayı hani düşük FPS'lerle de olsa, en düşük ayarlarda da olsa bir şeyler oynayabiliriz diye tahmin ediyorum. Valorant zaten güç gereksinimi bayağı düşük olan bir oyun olduğundan dolayı yine idare edecektir. Witcher 3'te ise 2017 yılında ve 2016 yılında çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Biraz daha günceli yakın ve biraz güçlü diyebileceğimiz bir oyun. En düşük ayarlarında deneyeceğiz. Çok akıcı olmasa bile bence ufak da olsa hani oynayabiliriz, bir görebiliriz Witcher'ın atmosferini falan diye düşünüyorum. Dilerseniz ilk oyunumuz olan GTA 5 ile başlayalım FPS testimize. GTA 5'imiz açılıyor. Oyunu 720 pikselde ve alabileceğim en ama en düşük ayarlarda oynayacağım. Zaten birazdan ayar penceresini açarım. Şöyle bir ayar penceremizi açmak istiyorum sizlere. 2 GB RAM'imizden yediğini söylemiştim. 2 GB'lık bir video memorimiz var ve ayarlarımız DirectX 10 ayarlarında, yani ilk çıkmış olan versiyonda. Full ekran oynuyoruz. Oyunumuz 720 piksel ve görmüş olduğunuz gibi bütün popülasyon ayarlarımız falan olabileceği en düşük seviyelerde. Buradaki ayarlarımızın da en düşük seviyesi normal olduğundan dolayı görmüş olduğunuz gibi gölgelerimiz de keskin. Şu anda yani en düşük ayarları ayarladım. 1 GB da memori yediğimizi söylemiştim. Dilerseniz oyunumuza başlayalım. Şu an görsellikler bir gözüme çarpıyor. Böyle grafikler fazla keskin ve keskinlikten dolayı böyle yanları falan alakasız bir şekilde beyaz duruyor. Ama şöyle söyleyeyim, oynar mısınız? Oynarsınız ama görsel açıdan veya FPS açısından çok da zevk alır mısınız? Yok. Valla 30 FPS şu an fena değil aslında. Bir şey değil mi? 30 FPS akıcılığı var yani şu an.
Ama görsellikler bir çarpıyor gözüme, onu da söyleyeyim. Isımız şu anda 55 derecede, 56 derecede fena değil. Yani 95 dereceye kadar çıkabileceği, dayanabileceği söylenmiş AMD tarafında. Bu işlemci için 95'e çıkacağımızı çok düşünmüyorum ama 70, 75 görebiliriz belki. Böyle belli noktalarda küçük bir takılmalar oluyor ani FPS düşüklüklerinden dolayı ama hani şöyle söyleyeyim, yaklaşık herhalde bir dakikadır 2 dakikadır oynuyoruzdur. Bir defa iki defa oldu. Çok da sinir bozucu noktada değil o şu anda. Isımız tahmin ettiğim değerlerden biraz daha düşük aslında. Ben en azından 65'e falan bu oyunda rahat çıkarız diye düşünmüştüm. Ama valla 58, 59 iyiyiz. Kullanım yüzdelerimiz ise oyunun içerisinde %100, bazen yüzde böyle bir 92, 90 falan olduğu oluyor ama genelde full kullanıyoruz işlemcimizi. RAM de zaten 6 GB veya 5.8 falan, tam küsuratını bilmiyorum ama RAM kaldı oyun oynayabilmek için, bir kısmı VRAM'e gittiğinden dolayı onun da hepsini kullanıyoruz şu anda. Hem işlemci hem VRAM'le oluşmuş olan grafik birimimiz hem de RAM'imiz full kullanılıyor neredeyse. Valla 30 FPS GTA'yı oynarsınız. Akıcılığı fena değil ama görsel olarak buna bir ekran kartı takmış olduğunuz vakitte dersiniz ki ben şu an GTA 6 oynuyorum. Bence GTA 5 testimiz şimdilik bu kadar yeterli. Dilerseniz bir sonraki oyunumuz olan Valorant'a geçelim. Şimdiki oyunumuz ise görmüş olduğunuz gibi Valorant. Oyunumuz 720 pikselde ayarlı şu anda ve grafik ayarlarımıza geldiğimizde her şey olabileceği en düşük ayarlara ayarlanmış durumda. Dilerseniz bir Valorant'ımıza girelim bakalım. Ve oyunumuz başladı. Şu an bir silah seçiyordum ya. Bekle bekle insan bir acır be. Tamam. Hazırım. <laughs> 50 FPS civarında şu an. Yanlış silah almışım. Valorant'ı pek oynamadığımı fark etmişsinizdir.
Şu an oyundan 45-50 FPS'e yakın değerler alıyoruz. Yani bu bir FPS oyunu olduğundan dolayı almış olduğumuz her bir FPS bayağı bir önem taşıyor. Ondan dolayı hani 50 FPS okey, bu oyunu oynarsınız ama daha yüksek bir FPS olursa daha iyi oynama şansınız da artar. Grafik kalitesi valla benim gözüme aşırı derecede batmadı. Tam düşük bir grafik kalitesi olsa bile hani FPS oyununda bu görsellikler böyleymiş falan filan çok der miyim? Yani yok. Valorant'ı bu bilgisayarda oynarsınız. Bu bilgisayarımız Valorant'ı kaldırır. Ben bir silah bulamadım. Bir bunu deneyeceğim. Uhu, fazla sinirim. Hayır bir dakika, reload yapıyordum. Reload yapana saldırılmaz. Reload yapana yılan bile dokunmaz. Ben bu arada silahımı buldum. <laughs> Bundan sonra beni bütün FPS seslerinde bu silahla beraber göreceksiniz. Minigun. Neyse, Valorant deneyimimiz de bu şekildeydi. FPS'imiz çok yüksek değil ama oynayabileceğimiz bir seviyede 40 akıcı diyebileceğim bir seviye olsa bile FPS oyunu olduğundan dolayı ne kadar yüksek, ne kadar monitörümüzün hertzine yakın o kadar iyidir diyorum. Bir sonraki oyunumuz olan Witcher 3'e geçelim. Şimdi Witcher 3 bu bilgisayarı zorlayacak, onun gayet farkındayım. Şöyle bir sizlere Witcher 3'teki ayarlarımızı göstermek istiyorum. Grafiklerimiz görmüş olduğunuz gibi en düşük ayarlarda ayarlı durumda ve oyunumuz 720 pikselde şu anda. Biraz kasacak. Çok akıcı oynayamayacağız farkındayım ama olsun. Başlayalım oyunumuza. Evet, oyunumuza başladık. 20 FPS, 22 FPS. Bir de şu an şehir içerisinde, şehir dışına çıktığımızda biraz daha artabilir bu FPS'imiz. Yani görsellerimiz çok iyi sayılmaz ama hani okey, fena değil yine de atmosferimiz.
Bir 25'e falan çıktık. Yani Witcher 3'ü bu bilgisayarla oynayıp bitirmeniz imkansız değil. Çünkü bir tane arkadaşım Sekiro 20 FPS bitirmiş. O yüzden hani oynar mısınız? Oynarsınız ama 20 FPS çok da bir zevk veriyor mu? Yok. Şehir dışından çıktığımızda hani şehir içerisinde 20 FPS'iz. Şehir dışında da herhalde 30'a falan çıkarız. En boş alanda diyeceğim. Ormanlar güzel FPS düşürüyor. Gidiyoruz. Burası bizim için uygun bir yer değil. Burası benim level'ımı ve oyun yeteneklerimi aştı. Koş. Vallahi bir şey diyeyim, sandığımdan daha yüksek bir FPS aldık. Ben böyle bir 10, 13, 15 alırız diye düşünüyordum. Vallahi 20, 22, 25. Yeri geldiğinde böyle 26, 27'ler falan filan fena değil. Yani beklentimden yüksek. Oynar mısınız? Zorlasanız oynarsınız ama hadi yani. Tam da bu bilgisayarın harcı olan bir oyun değil bu. Buradaki ejderhalara saldırabiliyor muyum? Öldüremeyeceğim de merak ettim sadece. Şimdi denizlik bir alana geldik. Burada FPS'imizin yükselmesini bekliyorum. Ve tavana bakayım. Bir en yüksek FPS ayarlamaya çalışıyorum şu an. Hani bu bilgisayarla maksimum ne görebiliriz'i yapmaya çalışıyorum.
Evet, 35'i gördük. Tamam, benim için bu 35 zirvedir. Witcher 3 testimizde genel olarak bu şekildeydi. Benim beklentilerimden daha yüksek bir değerlerde oynadık bu oyunumuzu. Isılarımız da beklentimden daha düşük seviyede şu anda. Hani 62 derece bence gayet iyi. Oyun testimiz bu şekildeydi. Dilerseniz bir genelleme yaparak videonun bitirişini yapalım. Evet, bilgisayarımızın oyunlarda bize vermiş olduğu değerler de bu şekildeydi. Yani sonuç olarak çok bir oyun bilgisayarı diyemesem de zorladığınızda oyunların ayarlarını en düşük seviyeye aldığınızda oynayabiliyor musunuz? Çok güncel olmayan oyunları ve çok güç gerektirmeyen oyunları oynamasını oynarsınız ama görsel açıdan çok bir beklentiniz olmasın oyun içerisindeki grafiklerde. Hani daha çok günlük kullanıma hitap eden bir bilgisayar olsa bile oyunu zorladığınızda oynayabiliyorsunuz. Bunu da görmüş olduk. Vallahi Witcher 3'te beni gerçekten şaşırttı. Ben hani 15 bekliyorken 20-25 oynadık FPS açısından. Isı değerlerinde 70'e yakın bekliyorken 62 idi galiba en yüksek olarak görmüş olduğumuz değer. Fena değil bence. Hani 3999 lira için gayet güzel bir bilgisayar olduğunu söyleyebilirim. Bütçeniz bu civarlardaysa bu bilgisayarı alabilirsiniz. Evet, bu videomuz da genel olarak bu şekildeydi. Bu görmüş olduğunuz bilgisayarı sınırlı stok için söylemiş olduğum 3099 lira fiyatına Tebilon'dan satın alabilirsiniz. Bu bilgisayarın linkini açıklamalar kısmında koyuyorum. O zaman bu videoda bu şekildeydi. Videoyu beğenseniz like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz oradaki kırmızı abone ol butonuna basarsınız artık. Ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'da şöyle veya şöyle bir yere bıraktım. Video önerileriniz varsa veya inceleme istemiş olduğunuz, hani mesela bu bilgisayarı sizin önerileriniz sayesinde inceledim. Önerilerinizi dediğim gibi yorumlar kısmında bekliyorum. O zaman benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ben kaçtım.